Game over. Şurada bir dayı var. Gelen geçen herkese küfür ediyor. Çok enteresan olaylar yaşıyorum burada. Bu kadar dar uçak hayatımda ilk defa görüyorum. Şehir merkezine doğru gidiyoruz. Tuttuğumuz apartmana doğru. Belgrad'a aslında bir düğün için geldik. Rus bir arkadaşımız Sırp bir kızla evleniyor. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. O zaman let's go! Kiraladığımız apartmanı size göstereyim. Binası böyle bayağı eski ama içerisi muhteşem. Şu köşede yatağımız var, televizyonumuz, dolabımız. Aa, ütü var lan. Ütü görünce sevinen adam. Mutfağımız. Bunun altında çamaşır makinesi var. Banyo diyeceğim de banyo desem yani ayıp olur. Jacuzzi'miz var burada. Saunamız, banyomuz. Yeri bile ısıtmalıymış yani. Ve balkonumuz. Yani bina o kadar eski ki görülüyor mu bilmiyorum da betonu metonu düşmüş yani. Sıvası falan kalmamış.
Baba duvarı yıkmışlar, bir de pirketleri kırmışlar.
Girerken korktum yani. Ama daireyi görünce hele böyle bir banyoyu içim ferahladı. Her yanım dağılmış, vurulmuşum ben. Binanın sıvası düşmüş.
Duvarı yıktınız, bari pirketleri kırmayın.
Evet, şu an şehir merkezine doğru gidiyoruz. Otobüsü kullanıp bir yere doğru gidiyoruz ama bilet de almadım. Otobüsün içi acayip sıcak. Nerede indik bilmiyoruz. Biletsiz otobüse bindik. Heyecanı seviyoruz. Adamın telefonu düştü. 30 derece.
Sen buraya aslında hiç giremezsin.
Niye?
Hepsi senin için. Şort var. <laughs> Telefon. Konuşuyorsun.
He lan. Burası aslında bana hiç uygun değil. Kamera yasak, fotoğraf yasak, telefon yasak, konuşmak yasak, kısa şort yasak. Ne yapayım bu sıcakta kot mu giyineyim? Alt geçitten mi geçelim karşıya? Buranın kapalı çarşısı. Yardım etsene yani. Centilmen erkek.
Risottomuz geldi. Sen de söyledin.
Hem pizza, hem salata, hem steak.
Oo, peynirli falan. Oh oh. Mantar var, peynir var. Biraz tuzu eksik. Güzel. Bayağı yorgunluk çöktü. 2 saat uykuyla duruyorum. Akşam 7'ye yemek ayarlanmış. Şu an saat 4. Nasıl o yemeğe gideceğim bilmiyorum. Köprüden geçti gelin. Tadiç'in resmi. Burası büyük bir ihtimal parlamento. Evet, buranın süpermarketi. Bana diş fırçası lazım. Aa, buldum. Şimdi daireye giriş yaptık. Taksiyle döndük. Hani fazla düşünmedik. Verdik parayı. Taksiden indik. Sonra düşündük ki ulan euroya vurunca bayağı pahalı. Taksici abimiz bize kazığı çakmış. Normalde 700 tutuyormuş. Bizden 3900 bilmem kaç aldı. Taksimetrede öyle yazıyordu. Yabancı olduğunuzu fark edince buradaki taksiler fiyatı gümletiyor. Haberiniz ola. Neyse, bundan geçmiş olsun diyelim.
Bir de bahşiş verdim.
Bir de bahşiş verdik adama. Kerizliğin en üst safhasını yaşıyoruz.
Senin kafanı.
Neyse, güzel bir restoran ayarlamış damat ve gelin. Oraya gidip yemek yiyeceğiz hep beraber. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Boom!
Merhaba.
Tanıtayım. Damadımız Ruski.
Tanıtayım.
<laughs> Bu yarın game over oluyor.
Bana.
<laughs>
Genau das wird
Bu dayım kim acaba? Evet, restoranımız burası. Canlı müzik karşılıyor bizi. Böyle güzel tatlı bir terası var, üstü açık. Damat, gelin, Kenan. Her tatilimde olan arkadaş.
Kenan.
Evet, bu bizim masamız dolacak şimdi. Gelinin ve damadın arkadaşlarıyla. Mezeler, çorbalar, salatalar. Sıkıntı burada. Çok domuz eti var. Yani biraz zorlanacağız burada yemek bulmak için. Pork steak hep gördüğünüz gibi pork, pork, pork. Arada beef çıkıyor. Spesiyaller, steakler, chicken tagliata in mushroom sauce alacağım büyük ihtimal. Evet, masamız doldu. Damat değişti. Chicken tagliata, mantar soslu, patlıcan, rukola. Gelinin kız kardeşi biraz çevapçiçi verdi bana. Bu dana eti. Bunun tadı harika. Bunun tadına daha bakmadım. Güzel ama çevapçiçi harika. Vallahi çevapçiçi harika.
Belgradlı fanatikler. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İyi misin?
İyi misin?
<laughs> Evet, düğün günü hızlıca hazırlanmamız lazım. <laughs> Sava Kilisesi'ne gidiyoruz. Buranın en eski kiliselerinden. Hazırız. Kimin outfit'i daha iyi? Yorumlarda yazın. Benimki daha iyi tabii. Kiliseye geldik. Güzel bir görüntüsü var dışarıdan. Burada mum yakıyorlar. Wow. Görünüşe göre Sırplar eğlenmesini biliyor. Bildiğin minaresiz cami abi. 33 derece. 9. ayın 23'ü. Yaz bitti, yazı yaşıyoruz burada. Damat Bey.
I'm ready.
<laughs> Yeah, let's go.
Are you ready too?
Hoş bulduk, merhaba. Wow, burada güzelmiş. Evet, Ortodokslar da böyle sağlı üstlü para atıyorlar ve dua ediyorlar burada. Ben para atmayacağım, dinden çıkmayayım. Game over. <laughs> Fotoğraf çekimi romantik bir ortamda. Ormanın içindeyiz. Botanical Garden. Romantik çiftimiz de orada. <laughs> It looks very nice. Biraz tehlikeli yerlerden geçiyorum şu an. Aa, balık da var lan. Ne yapıyorsunuz lan? Turuncu balıklar. Herkes evleniyor. Game over.
Tako malo, sada malo prebaci je preko ruke. Tako.
O zaman düğün başlasın.
Idemo, 1, 2, 3. Pa evo, pošteno, nije prevara, pošteno. Našim dragim mladencima.
Halay çekiyorlar. Evet, düğünü atlattık, kluba gittik. Komik olan kluba girerken Türk müziği çalıyordu. Düğünün olduğu oteldeyiz şu an. Restoranında. Nota restoran. Şöyle bir restoran. Damat bey nasılsınız? Nasılsın?
Game over.
<laughs> Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Video devam ediyor. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. O zaman let's go. Canını yerim senin. Ne yapıyorsun sen? Seni yerim lan ben. Yerim seni. Nasıl sevdiriyor kendini? İşte radiş brate. Bu Türkçe anlamıyordur şimdi. Kakosi. Hadi bay bay. Şurada bir dayı var. Gelen geçen herkese küfür ediyor. Bunlar Osmanlı galiba, fesli böyle. Buranın Osmanlı tarihi bayağı var ya. Evet evet, bakın cami falan. Osmanlı'yla ilgili bir şey bu. Kenan teknolojiyi konuşturuyor. Sultan Abdülaziz Kotimsu Beogradska Kladovska Smede. Ne demek? Türkçe yap onu. Sultan Abdülaziz Kotimsu <laughs> aynısı çıktı. Hükümet ve Çuvana ihanet. Kim etmiş o ihaneti acaba? Rus ve Sırp savaşçıların anısına yapılmış bir put. Şurada böyle suya batmış bir restoran var.
Ve güzel bir manzaraya doğru gidiyor oraya. 21 derece. Bayağı serin bugün. Ben de tişört, şortla. Birazcık donuyor olabilirim. Yağmur başladı. Tanklar, toplar, tüfekler, füzeler. Kenan'ı esir aldılar. Kardeşim kurtaracağım seni.
Yardım edin.
Kurtaracağım seni, hiç merak etme. Abi füzelere bak ya. Hayvan gibi.
Roket atar.
Roket değil, füze, füze. Bunun tekerleri değişmesi lazım. Bu şeyi var ya burada, zinciri. Zinciri eksik. Bak bunun zinciri var. Oğlum ben askerlik şeyde yaptım. Tank bölümünde yaptım, ondan biliyorum. Tankçıydım ben. Adam kendine karşı tenis oynuyor. Evet, havaalanına geldik. Kenan'ı maalesef burada bırakıyoruz. Vizesi geçtiğini kontrol etmemiş gelirken.
Bravo Kenan.
Duygularını alabilir miyim?
Artık bir Sırbım ben de. Burada yaşamaya karar verdim.
<laughs> Hadi kanks. <laughs> Aslında hiç komik değil ama. Kahveyi arabanın içinde yapıyor kadın. Otobüse bindiydik. Burada çalışan kadın pilotun sarhoş olduğunu söyledi. Kafayı yiyeceğim. Hayatımda karşılaşmadığım şeyle karşılaşıyorum Belgrad'da.
İçki benim bildiğim gündüz içilir. Sabah içilir. Sabah içen 5 tane bira bakacaksın dalgana.
Hey! Çok enteresan olaylar yaşıyorum burada. Pilot sarhoş çıkıyor ve başka pilot getiriyorlar. Pilot nasıl sarhoş çıkıyor abi? 45 dakika otobüste bekledik. Yeni bir pilot bekledik. Pilot geldiğinde herkes alkışlıyordu. <laughs> Vallahi değişik ya. Belgrad'ı nasıl buldum? Belgrad güzeldi. Size Belgrad'dan çok fazla yer gösteremedim. Düğün bayağı telaşlıydı. İnsanları çok cana yakın. Bizim Türklere benziyor. Çok yardımseverler. Taksicilere dikkat etmeniz gerekiyor. Her fırsatta kazıklamaya çalışıyor. Restoranlarda, kluplarda, her tarafta sigara içmek serbest burada. Sigaradan rahatsız olanlarınız varsa buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Restoranları çok güzel. Bir tek sıkıntı olanı %80, %90 domuz eti var. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani o kadar çok domuz vardı ki tatlının içinden domuz eti çıkacak diye tırsıyordum yani yerken. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlara yorumunuzu katmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle. Adios amigos.